Selam aleyküm arkadaşlar. Allah'ın bereketi, rahmeti üzerinizde olsun. Kim sevgi için uğraşıyor, sevgi için mücadele ediyorsa Rabbim birini bin etsin. Rabbim dara sokmasın. Rabbim emeği geçen herkesten razı olsun. Doktor Serkan Karademir abi ölmüşlerin ruhuna değsin. Allah binini bin etsin. Rabbim seni dara sokmasın. Rabbim emeği olan herkesten razı olsun. Sağ ol abi, Allah razı olsun. Dün de geldim. Rahatsızdım. Serum taktım bana. Baya bir rahatsızdım. Sayende biraz kendime geldim. Rabbim hasta olan bütün hastalar Şafi isminde şifa eylesin inşallah. Rabbim zor durumda olan bütün canların yardımcısı olsun. Allah senden razı olsun abi. Sağ ol, Allah razı olsun. İyi ki varsın Serkan abi. Arkadaşlar, video çekemeyeceğim. Baya bir hastayım. Elim de ağrıyor. Baya bir rahatsızım. Mecbur video beni bayağı engelleyecek. Yavaş yavaş beslememi yapacağım. Ondan sonra canlara afiyet olsun. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun.